Herkese selam, herkese merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu noktada konuyla ilgili olarak lütfen video çekin hocam. Bir açıklama var mı? Açıklamaları bekliyoruz. Neden hala sonuçlar ekrana yansıtılmadı gibi birçok mesaj alıyorum arkadaşlar. Sizlerin de görmüş olduğu gibi şu anda Milli Savunma Bakanlığı'nın resmi sayfasındayız. En son 13 Aralık'ta farklı konularda açıklamalar yapıldı. Biliyorsunuz ki 8 Aralık tarihinde kuramız çekildi. Kuralların çekilmesinin üzerinden 6 gün geçmesine rağmen hala sisteme yansıtılmadı. Süreçte hiç bu kadar geç kalınmamıştı. Neden bu kadar geç kalındı inanın bilmiyorum arkadaşlar. Fakat sonuçlar açıklandığı an, sisteme yansıtıldığı vakit tüm sosyal medya hesaplarımızdan saat kaç olursa olsun sizlerle paylaşmış olacağım. Yakından takip ettiğimi bilin. Unutmadım arkadaşlar. YouTube üst üste video attığım için bildirimleri göndermiyor. Haberiniz olsun. Bu nedenle Telegram'dan ve Instagram'dan mutlaka takip edin arkadaşlar. Sizler de konuyla ilgili duyumlara ulaşırsanız mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Umuyorum ki bu konuyla ilgili diğer videomuz sonuçların açıklandığı ile ilgili olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.